Peugeot 508'in içindeyiz abi. MCP şanzıman dedikleri şanzımanla üretilmiş bir araba. 2015'in ilk yarısına kadar bu şekilde geliyor. Citroen C4'te var, C5'te var, Peugeot 508'de var. Aynı Toyota Corolla'daki MMT şanzıman sistemiyle aynı bir şanzıman sistemi. Robotik şanzıman derler abi bu şanzımana. Dünyanın en sorunsuz şanzımanlarından biridir. Sorunsuz cümlesini şuna yormayın yani. Arıza hiç mi vermiyor? İlla ki arıza verdiği var. Ama şöyle bir durum var. Bu arabada bildiğiniz düz baskı balata var. Manuel şanzımanlar gibi. Baskı balatasını değiştiriyorsunuz abi. Uzun yıllar 100 bin kilometre, 120 bin kilometre kafanız kulağınız rahat. Her 2-3 senede bir de şanzıman yağını değiştirin. Robotun kömürlerine baktırın. Sizi yolda koyacak bir şanzıman değil bu şanzıman. Dediğim gibi MCP şanzıman olarak geçer. Yarı otomatik şanzıman sistemi. Sizin yerinize aracın şanzımanın içinde robot var. Siz debriyaja basmıyorsunuz. Robot debriyaja basıp vites değiştiriyor.